Evet çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Evet çocuklar, bildiğiniz gibi Ramazan ayına girdik ve Ramazan ayında ne yapılır biliyor musunuz?
Öğretmenim ne yapılır ben bilmiyorum Ramazan ayında.
Seni sersem ne demek bilmiyorum ha?
Ula öğretmenim ben biliyorum. Vallahi yemek yemiyoruz, su içmiyoruz.
Evet evladım, yemek yemiyoruz, su da içmiyoruz ama neden yapıyoruz bunu?
Öğretmenim çok basit çünkü oruç tutuyoruz.
Adios amigos, evet öğretmenim, oruç tutuyoruz, oruç.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Ramazan ayındayız ve hepimiz oruç tutuyoruz. Şimdiden Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Eğer siz de oruç tutuyorsanız videoya like atıp kanala abone olun ki sayımızı bilelim. Bakalım kaç kişi oruç tutuyormuş.
Evet çocuklar, biliyorsunuz ki Müslümanların oruç tutması gerekmektedir.
Evet öğretmenim ama biz çocuk olduğumuz için oruç tutmamıza gerek yok değil mi? Evet öğretmenim ya, biz daha çocuğuz yani, biz çocuk orucu tutuyoruz.
Sizi sersemler, çocuk orucu diye bir şey yoktur. Benim sınıfımdaki herkes oruç tutmak zorunda.
Ne ama öğretmenim ben daha çocuğum öğretmenim, ben çocuk orucu tutuyorum.
Hı, kızım dana gibi olmuşsun, hala çocuk orucu tutuyorum diyorsun. Şu haline bir baksana, dana gibisin dana. O yüzden oruç tutmayanlar benim dersimden geçemezler, sıfır alırlar.
Ula öğretmenim ben zaten oruç tutuyordum ya şimdi.
Ay evet öğretmenim, ben de oruç tutuyordum.
Arda, Rüzgar, hergeleler, yoksa siz oruç tutmuyor musunuz ha?
Şey yok öğretmenim, olur mu öyle şey, ben onun şakasını demiştim. Biz de oruç tutuyoruz ya, değil mi Rüzgar? Evet öğretmenim ya, biz de oruç tutuyoruz. Şakasına söyledik biz onu. Çocuklar da oruç tutmak zorundadır.
Aferin çocuklar, aferin. Bugün iftarımızı beraber yapacağız ve orucumuzu beraber açacağız.
Öğretmenim bakın benim 1 liram var. Kantinden bir şeyler alıp orucumu öyle açacağım.
Evladım 1 liraya sen sakız bile alamazsın. Sakızla mı açacaksın orucunu? <laughs>
Öğretmenim ben oruç tutmuyorum. Annem babam izin vermiyor. Ben çocuk olduğum için oruç tutmuyorum.
Seni sersem ne demek oruç tutmazsın ha? Sana sıfır veriyorum. Oruç tutmayanlar benim sınıfımdan kalırlar.
Öğretmenim ben oruç tutuyorum ama çok susadım. Su içebilir miyim?
Ha, sakın içme evladım, sakın. Eğer su içersen orucun bozulur ve 61 gün ceza orucu tutarsın.
Öğretmenim peki oruçluyken sakız çiğnemek serbest mi? Orucumuz bozulur mu?
Evet evladım, oruçluyken sakız çiğnerseniz orucunuz bozulur. Adios amigos. Peki öğretmenim, oruçluyken 1,5 İskender kebap yesek orucumuz bozulur mu? Ronaldo evladım sen salak mısın? Tabii ki de bozulur. Peki öğretmenim döner ekmek yesek orucumuz bozulur mu? Evladım ne yersen ye orucun bozulur.
Neden tek tek soruyorsun? Peki öğretmenim, kuru fasulye yesek orucumuz bozulur mu amigos? Ronaldo evladım bozulmaz evladım bozulmaz. Sen istediğini ye benim canım evladım.
Öğretmenim peki oruç tutanlara fazladan puan verecek misiniz?
Evet çocuklar, oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazın. Oruç tutuyor musunuz? Tutmuyor musunuz? Hadi bakalım. Yoksa çocuk orucu mu tutuyorsunuz? Yorumlara yazın.
Öğretmenim ben çocuk orucu tutuyorum.
Öğretmenim ben çocuk orucu tutmuyorum. Annem babam gibi yetişkin oruç tutuyorum.
Aferin çocuklar, yorumlara yazan herkesin yorumuna kalp bırakacağım. Oruç tutanlara Allah çok güzel sevaplar verecek ve cennete gönderecek. Zırrrr. Evet çocuklar, teneffüs zili çaldı. Hadi bakalım teneffüse, sakın kantinden bir şeyler alıp yemeyin, yoksa orucunuz bozulur.
Rüzgar yürü kanka yürü gidelim hadi ya, çok sıkıldım dersten zaten, yürü gidelim. Rüzgar oğlum ben hem çok acıktım hem de çok susadım ya. Kanka ben daha fazla dayanamıyorum, orucumu bozacağım galiba oğlum. Hı, Arda oğlum saçmalama, orucunu mu bozacaksın oğlum, Baldi görürse çok kızar. Ya Rüzgar tamam kanka doğru söylüyorsun da ne yapayım, midemden gurul gurul sesler geliyor. Oğlum vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok susadım, dilim damağım kurudu, ben daha fazla oruç tutmak istemiyorum. Kanka aklıma çok güzel bir fikir geldi, kimse görmeden kantinden bir şeyler alalım, yiyelim gidelim hadi. Ya Arda tamam iyi hoş da ya öğretmen görürse, Baldi görürse vallahi ağzımızı burnumuzu kırar bizim. Ya Baldi'den mi korkuyorsun oğlum? Görmez bile zaten bizi, merak etme. Of kanka doğru söylüyorsun ya, boş ver, ben de çok acıktım zaten, gel kantine gidelim.
Evet çocuklar, hoş geldiniz bakalım, ne istiyorsunuz bakalım söyleyin bana.
Şey abi ben bir sucuklu kaşarlı tost istiyorum, bir de yanında kola istiyorum. Evet abi ben de bir tane hamburger istiyorum.
Vay vay vay, ulan oğlum siz oruç tutmuyor musunuz yoksa lan çakallar?
Hı, şey yok abi yok, olur mu öyle şey, biz oruç tutuyoruz tabii ki, biz bunları Baldi'ye alıyoruz. Evet evet abi biz bunları kendimize almıyoruz, Baldi öğretmenimize alıyoruz.
Vay üçkağıtçı Baldi vay, demek Baldi oruç tutmuyor ha, ulan çakal Baldi.
Evet abi ya, Baldi oruç tutmuyormuş. Neyse abi sen bizim tost ve hamburgerimizi versene.
Tamam çocuklar, buyurun, tostunuz ve hamburgeriniz hazır.
Sağ ol abi, kolay gelsin. Sen bunları Baldi'nin hesabına yazarsın.
Tamamdır çocuklar, hadi alın gidin bakalım öğretmeninize verin.
Rüzgar yürü oğlum yürü, yakalanmadan bir an önce gidelim şuradan, yürü.
Ulan bizim şu çakal Baldi'ye bak lan, oruç tutmuyormuş demek, vay vay vay.
Koş Arda koş oğlum, bir an önce kimse bizi görmeden şunları gidip gizlice yiyelim. Arda oğlum inşallah kimseye yakalanmayız ya, hadi hemen yiyelim şunları. Yok yok etraf sakin görünüyor, merak etme kanka, kimse yok, hadi yiyelim bir an önce.
Ha, vay vay vay, sizi sersemler, ne yapıyorsunuz siz burada bakayım ha?
Eyvah olamaz Baldi. Öğretmenim <laughs> siz de mi buradaydınız ya? <laughs>
Siz burada gizli gizli ne yapıyorsunuz bakayım ha? Orucunuzu mu bozuyorsunuz yoksa?
Öğretmenim şey yok biz.
Yalan söylemeyin, elinizde yemekler var, orucunuzu bozmaya çalıştınız ve yakalandınız.
Öğretmenim vallahi orucumuzu bozmayacaktık biz ya, yemin ederim ya.
Sizi sersemler, orucunuzu bozmaya utanmıyor musunuz bakayım he?
Öğretmenim yalnız sizin de elinizde yemek var.
Ben mi? Ben bu yemeği yemeyecektim ki.
Öğretmenim o zaman siz elinizde yemekle burada kuytu köşede ne yapıyorsunuz?
Bize diyorsunuz ama kendiniz bozuyorsunuz orucunuzu öğretmenim.
Çocuklar yok yok, siz beni yanlış anladınız ya, ben orucumu falan bozmuyorum.
Ya öğretmenim yuh artık, bu kadar da olmaz ya. Ramazan ayındasınız, orucunuzu bozuyorsunuz, bir de domuz eti yiyorsunuz yani. Hadi her şeyi anladık da bari domuz eti yemeyin öğretmenim. Ayıptır ya, bu kadar da olmaz yani.
Çocuklar siz beni görmediniz, ben de sizi görmedim, anlaştık mı?
Anlaştık öğretmenim, anlaştık.
Evet ya, çok acıktık zaten, yiyebilir miyiz öğretmenim?
Yiyin çocuklar yiyin, ben de çok acıktım, ben de dayanamayıp yiyeceğim.
Ya kanka sen şu bizim Baldi'yi görüyor musun ya? <laughs> Allah Allah. Ulan şuna bak ya, hem bize kızıyor hem kendisi orucunu bozuyor ya, Allah Allah.
Neyse oturalım oğlum, birazdan ders başlar zaten.
Evet çocuklar, teneffüs sona erdi ve birazdan ezan okunacak, oruçlarımızı açacağız.
Ay evet öğretmenim, bugün hiçbir şey yemedim ve su da içmedim. Çok acıktım.
Vallahi öğretmenim ben de susuzluktan ölüyorum ya.
Evet çocuklar, bugün oruçlarımızı hep beraber açacağız. Oruç için, iftar için ne getirdiniz bakalım, çıkartın.
Evet öğretmenim, çok acıktık, çıkartalım her şeyimizi.
İftar için neler getirdiniz bakalım.
Öğretmenim ben iftarda yemek için kendime hamburger getirdim.
Demek hamburger getirdin, aferin evladım.
Amigos, öğretmenim ben pizza getirdim, pizza.
Pizzaya bayılırım, aferin Ronaldo.
Öğretmenim vallahi ben pastırma getirmişim ya, vallahi çok acıktım ya.
Pastırmaya da bayılırım, aferin Keko, aferin.
Öğretmenim ben iftarda yemek için meyve tabağı getirdim. Bir sürü meyvem var.
Meyve mi? Evladım keşke yemek de getirseydin. Neyse neyse, güzel.
Ay öğretmenim ben yarasa çorbası getirdim iftar için, yarasa çorbası.
Ne? Yarasa çorbası mı? Evladım koronavirüs mü yayacaksın? Utanmaz herif.
Öğretmenim bakın ben pizza getir. Öğretmenim bakın ben de pasta getirdim. Çilekli çikolatalı pasta.
Aferin evladım, aferin. En sonunda seninkini yeriz.
Öğretmenim ben de ekmek getirdim.
He evladım, iftarda kuru kuru ekmek mi yiyeceksin?
Öğretmenim öyle demeyin. Kuyu ekmeği bulamayanlar da var.
Evet evladım, çok doğru. Arkadaşlar fakirler için lütfen yardım etmek istiyorsanız bu videoyu beğenin.
Öğretmenim ben de kola getirdim öğretmenim, kola.
Evladım sadece kolayla olur mu?
Olur öğretmenim, ben diyetteyim.
Evet Arda evladım sen ne getirdin? Senin yemeğini görmedik. Geriye sadece sen kaldın.
Öğretmenim ben de öylesine bir yemek getirdim işte.
Evladım öylesine bir yemek diye bir yemek mi olur? İsmi ne bu yemeğin bakayım hı? Çok garip bir yemek bu.
Öğretmenim annem bamya yapmış da ben de bamya getirdim.
Ne bamya mı? Bamyadan nefret ederim. Bamya yemeği çok kötü.
Vay ula oğlum getire getire bamya mı getirdin lan? Tuh!
Ay iğrenç.
Yazıklar olsun amigo, bu yemeği nasıl yiyorsunuz, nasıl?
Evladım gerçekten senden utanıyorum.
Hı, oğlum lan Allah'ın fakiri oğlum getire getire bamya mı getirdin lan?
Ya öğretmenim niye dalga geçiyorsunuz ya arkadaşlar ya? <laughs>
Evet çocuklar ezan okunuyor, hadi bakalım oruçlarınızı açabilirsiniz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.